Evet arkadaşlar, merhabalar. Güneşli bir İzmir gününden merhaba tekrar. Bugün hep beraber kuzenler olarak parka geldik. Mira, merhaba de arkadaşlarına.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben kuzenimle birlikte parktayız.
Lara nerede? Lara nerede?
Neredesin?
Aliço. El salla. Kız Lara da gelsin bir. Lara.
Videoyu çekelim. Gel buraya. Aa!
Tamam dur o binsin.
Anne!
Korkma korkma korkma.
Ya ne yapıyorsunuz be?
Tamam gel gel hiçbir şey.
Tersonum ya.
Gel bin. Sıkı tutunursan hiçbir şey olmaz.
Zıp, yükseğe zıplayacağım. Oh. Mira! Lara! Tamam yeni. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Kuzeniyle Tahterevalli'de birbirlerini korkutuyorlar.
Arkadaşlar umarım kuzenimi de tanıyorsunuzdur. Lara Leçinko'yu biliyorsunuzdur umarım. Siz de inşallah benim kuzenimi tanıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Tanıyor. Beni de tanıyorlar. Beni zaten bebeklikten bebeklikten değil küçüklüğümden. O zaman koş buradan. Anne gel. Arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar bakın burada böyle şeyler var. Evet. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar.
Yavaş yavaş size yetişemiyorum. Sen de pembeden kay.
Arkadaşlar. Tamam. İlk önce anneme söyle beni. Benim adım Tuna.
Evet, bizimkiler kendilerine arkadaş buldular. Üçü birlikte oynuyor.
Gel sen de. Islaklık var biraz.
Kızlar.
Çocuklar birazcık ıslaklık var. Size gelin. Arkadaşım gel. Neden?
Gitmiyorum. Ben buradan.
Yavaş yavaş düşersiniz, yavaş.
Anne gel. E, şunlarla oynayabilir miyim? Arkadaşım gel.
Mira su tersten çıkılmaz anneciğim.
Tuna dediğini duymuşsun. Söylemene gerek yok. Koy. Tersten çıkma, kayarsın. Tamam, ben de çıkabilirim ama ben çıkmayacağım.
Mete. Mete.
Biz normal çıkacağız. Arkadaşlar oynamıyoruz. Hadi hadi gel, hadi gidelim. Hadi gel. Tamam. Tren yapalım.
Çok hızlısınız, size yetişemiyorum. Kayın bakalım, el sallayın kayarken. <laughs>
Salıncakta sallanacağız. Öyle mi? Evet, benim Arkadaşlar çok eğleniyorum. Senin adın ne? Benim adım Lara. Senin ne? Evet, Tuna'dı. Mirasu sen de adını söyle. Mirasu. Ona Mira da diyebilirsin, Su da. Evet. Bana Lara da Mira. Bana, benim soyadım Lara da. Arkadaşlar. Benim tatlım. Gelin. Yağmur yağmış. Tavanda yağmur yağmış. Anneciğim tavana göster. Tavana göster.
Wow, rengarenk. Çok güzel değil mi Mira?
Gelin gelin.
Aman ay gel, pardon gel. Gel aşkım gel. Yanlışlıkla oldu.
Ben böyle kayacağım.
Gel.
Ben de senden kalayım. Arkadaşlar.
Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere bak.
Ben de.
Evet, minik bir misafirimiz daha var. Ali.
Beni gösterin. Bay bay. Evet.
Kay Ali, otur.
Arkadaşlar. Hadi. Sen kaç yaşındasın? Ne? Sen kaç yaşındasın? Ee, dört. Arkadaşlar. Ben de beş buçuk. Arkadaşlar. Ben beş buçuğum. Arkadaşlar gelir misiniz? Senden bir büyük, senden bir büyük yaş. Benim okulumda bir benim kuzenim başkasıyla arkadaş olmaya çalışıyor ve beni bıraktı. Bunu onun kanalına yazın. Ama biz öteye gidiyoruz. Bay bay. Ben de öteye gidiyorum. Bay bay.
Ali. Aliço. Yavaş annem, düşersin.
Roblox'a.
Evet, toplar.
Sen de buradan kay Ali. Buradan kay. Oradan mı?
Mami, mami.
Evet. Kay anne. Kay, hiçbir şey olmaz. Aferin Aliço'ya.
Merhabalar arkadaşlar.
Ali. Aliço çok hızlı koşturuyor Mira.
Hatta arka arkaya çok ters.
Dur.
Evet arkadaşlar, kayıyorum. Ay! Baba.
Bak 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 bak. Aliço ne yapıyorsun? Ters kayılmaz, öyle düşersin. Bay bay Ali.